Hepinize selamlar. Ablamız gene actionlarla. Bugün evlilik yıl dönümüymüş ha. Abi de böyle şeyler hazırlamış. Ama bunun sonu hediyeyle değil, çamaşır bulaşıkla. Bacım sen bunu en yakın sürede değiştir. Kafada yaşamak zor. Bu arada bu videoların devamı için yorum yapmayı, beğenmeyi sakın unutmayın. Takip ederseniz de sevinirim. Kız hala takip etmediysen takip et. Neyse ablamız gene aldırış etmiyor. Gene ortalıkları toparlamaya başlıyor. Bacım yok. Bu adamdan düzelmesini bekleme. En yakın durakta şutla. Vallahi ellerini yıkıyor ablacım. Daha neyi yıkayacaksın? Havluya bak ama. Kız bir tane babaanne havlusu yok muydu? Ay bu ne? Aa, bir tane hayvan koydu oraya. Kız bunlar ne? İnşallah akşam yemeğidir bu. Bunlar sabahleyin de yenmez. He, yengeci de koydu oraya. Kız yengeç de canlı mıydı neydi anlamadım ki pek. He, dört tane de yumurta yiyor. Kız sabah mı akşam mı bu? Akşam akşam yumurta yenmez. Haksız mıyım? Ha, bu arada takip etmedim mi hala?